Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu müminin mümin hakkında duasıdır. Bununla ilgili hem ayet-i kerime var hem hadis-i şerif. Biz bu dua ile ilgili hadis-i şerifleri inşallah beraber öğrenelim dua ile ilgili. An Ömer bin Hattab radıyallahu anhu kal: İstezentu Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fil umreti feezine ve kal: La tensana ya ahi min duaik. Fekale kelimeten ma yesurruni enne li biha dünya. Ve fi rivayetin kal: Eşikna ya ahi fi duaik. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi ve kal hadisun hasenun sahih. Ömer bin Hattab, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. <clears throat> Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan ömre yapmak için istedim. Ömre yapmak için izin istedim. Buna izin verdi ve kardeşciğim, duanda bizi de unutma dedi. Öyle bir söz söyledi ki karşılığında bana dünyayı verseler bu kadar sevinmezdim. Diğer bir rivayete göre Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam kardeşim dua ederken bizi de duanına kat, ortak et demiştir. Bu hadis Ebu Davud Vitir bahsinde, Tirmizi evet davet bahsinde geçer. Hadis-i şerif Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ne kadar mütevazi olduğunu göstermektedir. Yani ben peygamberim değil, Hazreti Ömer'den veya diğer sahabelerden dua istiyor. Bu en büyük sünnettir ki bir mümin hayırlı bir sefere çıktığı zaman başta anne baba olmak üzere büyüklerden, salihlerden, komşulardan vesaire yani ne yapması lazım? Onlardan vedalaşması lazım ve onlar da ondan dua etmeleri, dua istemeleri lazım. Kendinden mertebe olarak daha aşağı olanlardan dahi dua istemiştir.
Evet, duanın aşağısı yukarısı olmaz. Dua duadır. Müminin mümin hakkında duası da kabuldür. Resul-i Ekrem Aleyhisselam Ömre'ye giden Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan dua istemiş ve bu dua istemesi Hazreti Ömer radıyallahu anh için en büyük bir sevinç olmuş. Bütün dünyayı dahi verseler bu kadar mutlu olmayacağını bildirmiştir Hazreti Ömer. Hususen ömre ve hacca gidenlerden dua istemek sünnet-i nebevidir aleyhissalatu vesselam. Cenab-ı Erhamur Rahimin bu yaklaşan hac mevsimlerinde hem hacıları affeylesin hem de hacılar kimin için istiğfar etmişse onlara da aff ve mağfiret eylesin ve bütün ehli iman hakkında duaları makbul ve kabul eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.